Unut demek kolay. Gel bana sor bir de. Unutamıyorum işte. Unutamıyorum. Bir şey var şuramda beni kahreden. Şuramda tam yürüyümün üstünde çakılı duran bir şey var. Elimde değil. Söküp atamıyorum. Dalıp dalıp gidiyor gözlerim derinlere Kimi görsem biraz sana benziyor Seni hatırlatıyor şu bulut, şu gökyüzü Şu kayalıkları döven deniz. Şu hüzünlü melodi Şu napoliten şarkı bir zamanlar beraber dinlediğimiz bu oyuna seni düşünüyorum durmadan şimdi diyorum o ne yapıyor acaba o güzelim gözleri kime bakıyor o canım ellerin nerede? Oysa günler o günler değil Akşamlar o akşamlar değil Ve kalan şimdi Sadece özlemin Gecelerde durup durup seni büyütüyorum içimde. Seninle acılar büyütüyorum. Yeni yeni kederler büyütüyorum. Dayanılmaz. Kirli sular yürüyor iliklerime. Bir zehir karışıyor kanıma anlıyor musun? Bir daha görsem diyorum. Bir daha görsem bir gün olsun, bir dakika olsun. Gel bana sor bir de Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum Dilimin ucunda sen Başımın içinde sen Keder misin? Ecel misin? Nesin sen? Unutamıyorum işte. Unutamıyorum. Unutamıyorum.